Deprem bölgesinde enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Adli birimler soruşturmaları başlattı. Hakkında kuvvetli suç şüphesi bulunan müteahhitler gözaltına alınıyor. Peki yıkılan binaları depreme dayanıklı proje diye satan emlak komisyoncularının hukuken sorumluluğu var mı?
Elbette bunların da tabii ki somut olaya göre değişiklik göstermesine rağmen yapılacak incelemeler neticesinde sorumlulukları doğabilir.
Uzmanlar yargılanma neticesinde cezai işlem uygulanabileceğini belirtiyor.
İnsanların zararı, maddi zararları meydana geldiği için emlakçıların hukuki yönden kesinlikle bir sorumluluğu söz konusu olabilecektir.
Depremin yol açtığı zarardan emlak komisyoncusu da sorumlu olabilir. Uzmanlar sorumluluk doğmaması için pazarlanan yapıların depreme dayanıklı olup olmadığının araştırılması gerektiğini belirtiyor.
Bir emlakçının, emlakçı iş insanı olduğu için burada basiretli bir şekilde hareket etmesi lazım. Dolayısıyla herkesten önce bir emlakçının sattığı dairenin, binanın deprem yönetmeliğine uygun olup olmadığı veya gerekli şartları taşıyıp taşımadığını bilebilmesi gerekmektedir. Dolayısıyla bu yazılan her şeyden emlakçı basiretli bir iş insanı gibi sorumludur.